Sistemin başı hipofiz bezi içeri girer ama öğrencilerinin boşuna salgı üretirken bulur ve onlara kızar.
Hey, ne yapıyorsunuz? Neden boşuna salgı üretip vücudun dengesini bozuyorsunuz?
Biz sadece eğleniyorduk öğretmenim.
O zaman bu kadar eğlence yeter. Şimdi size sürpriz değil sözlü.
Ama öğretmenim.
Evet, o zaman başlayalım. Vücuttaki şekeri kim düzenliyordu?
O sırada pankreas araya girerek konuşmaya başlar.
Benim öğretmenim.
Senin görevlerin nelerdir? Say bakalım.
Pankreas biraz düşündükten sonra cevap verir.
Ben hem iç salgı beziyim hem de dış salgı beziyim. İnsülin hormonu üreterek vücutta fazla şeker olursa kandaki şeker miktarını düşürürüm. Eksikliğimde ise şeker hastalığı ortaya çıkar.
Doğru söyledin ama sanırım glukagon hormonu ürettiğini unuttun.
Aa evet, bir de glukagon hormonu üretiyorum tabii. O da vücutta şeker miktarı düşünce devreye girer ve kandaki şeker miktarını arttırır.
Hipofiz bezi öğrencisine artı verdikten sonra sıradaki soruyu düşünür ve arkalardan bir öğrencisini daha kaldırır.
Evet, sıra sende böbrek üstü bezi. Senin görevlerin nelerdir?
Ben böbrek üstü bezi. Adrenalin ve aldosteron hormonları üretirim. Adrenalin hormonum korku, sevinç, heyecan ve benzeri gibi anlarda kalp, akciğer ve damarlar, göz gibi organların çalışmasını hızlandırır. Aldosteron hormonum ise kandaki mineral oranını ayarlar.
Aferin sana, hepsini tam söyledin.
Sonra hipofiz bezi bu sefer de önlerde oturan bir öğrencisini daha kaldırır.
Evet, tiroksin hormonu kime ait? Ayağa kalksın.
Tiroid bezi ayağa kalkar ve
Bana ait öğretmenim.
Senin görevlerin nelerdir?
Ben soluk borusunun iki yanında bulunurum. Büyüme ve gelişmede etkili olan ve vücuttaki tüm kimyasal olayları düzenleyen tiroksin hormonunu üretirim. Fakat tiroksin hormonumun çalışması için iyot gereklidir. Eğer vücutta yeterince iyot yok ise çok çalışırım ve şişerim. Bu nedenle hastalanırım. Bu hastalığıma guatr adı verilir.
hipofiz bezi herkesin artısını verdikten sonra son kalan öğrencisini de sözlüğe kaldırır.
Evet, sıra sende eşeysel bezler. Senin görevlerin nelerdir? Hangi hormonları üretiyorsun? Tek tek söyle bakalım.
Ben ergenlik döneminden sonra aktif hale gelirim. Dişilerde ve erkeklerde ayrı ayrı salgılanırım. Dişilerde yumurtalıktan salgılanan östrojen dişiye ait özelliklerin oluşmasına, erkeklerde ise testislerden salgılanan testosteron erkeğe ait özelliklerin oluşmasını sağlar.
Hipofiz bezi yüzünde mutlu bir ifadeyle öğrencilerine bakar ve onlara hoşlarına gidecekleri bir soru sorar.
Evet çocuklar, hepiniz sözden geçtiniz. Şimdi dışarı çıkıp oynamak ister misiniz?
Oley, yaşasın!
En önde oturan pankreas araya girerek öğretmene son bir soru sorar.
Peki öğretmenim, sizin görevleriniz nelerdir?
Ben beyin alt kısmında bulunurum. Hepinizin çalışmasını denetlerim. Sistemlerin uyumlu çalışmasını sağlarım. Bir de büyüme hormonu salgılarım. Eğer büyüme hormonunu az salgılarsam cücelik, çok salgılarsam delilik hastalığı ortaya çıkar.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Ve pankreas öğretmene teşekkür ettikten sonra ise öğretmen öğrencilerini dışarı çıkarır ve ders biter.